Tamam, hiç kimseye yakalanmadık. Bu iyi. Şimdi sen gözcülük yapacaksın. Yani oradan buradan birileri gelirse bana haber vereceksin. Anlaştık? Hadi bakalım. Tut başını. Bak şimdi. Ateş abimizin de bizimle bu evde yaşamasını istiyor musun? Tamamdır. O zaman bunu yapmamız lazım. Anlaştık mı? Haydi bakalım. Marş marş.
Berit? <gasps> Berit! Berit! Gel. Gel böyle dur burada. Aydos! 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 Aydos gel. Gel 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 gel. Gel. Tamam gel. Dur orada kardeşinin yanında dur tamam mı? Tamam. İyi misiniz bakayım? Bir şeyin yok değil mi?
İyiyim. Hayır, o da iyi.
Sen iyi misin?
Ne oluyor? Ha ne oluyor burada? İyi misiniz? İyi misin?
Evet.
Leyla ne oluyor?
İyiyiz. Ufak bir kaza oldu.
Ufak bir kaza mı? Nasıl ufak bir kaza?
Ee,
Ne?
Özür dilerim. Biz sadece senin bizimle yaşamanı istemiştik.
Bu senden mi çıktı?
e, evet evet benden çıktı.
Tamam arkadaşlar ben burada mut mutluydum burada.
Yani demek ki senin mutlu olman çocukları mutsuz ediyor.
Tamam, bunu sonra konuşalım mı? Hı?
Olur.
Değil mi?
Sonra konuşalım.
Evet bence de.
Tamam. O zaman ben çocukları odalarına götürüyorum. Hadi gelin bakalım. Gel. Tamam bir şey yok. İkiniz de iyisiniz. İyi misin?
Aha. İyiyim.
Bence uğraşma. Yani içeride yatabilirsin. Ne güzel rahat rahat orada.
Otelde kalırım daha iyi. Yani içeride uyuyamadığımı biliyorsun. O yüzden ısrar etme.
Yani bence içeride olmalısın. Çocukları yalnız bırakmamalısın.
Ha öyle mi?
Çünkü bu dava olayı falan avukat duymasın. Sonra sorun çıkabilir.
Avukat. Dava falan diyorsun. Bak haklısın. Ama bu bir tehdit değil değil mi?
Yo. Gerçekten senin iyiliğini düşünüyorum.
O evde kalmayacağım. O yüzden ısrar etme.
Peki. O zaman biz de yine yıldızları izleriz.
Olur.
Aileni ve bu evi ne zaman kabul edeceksin? Çünkü bence artık kendi yatağında yatmalısın. Çünkü bence çocuklar için de doğrusu bu.
Bence sen biraz fazla kaptırdın kendini bu sahte bakıcılık olayında.
Hı. Belki de gerçekten çocuklarla bağ kurmuşumdur Ateş.
Hmm. O evde yatabilmem için bir mucizeye gerek var.
Biliyor musun ben mucizelere inanırım. Çünkü genelde hep gerçek olurlar.
İşte aramızdaki fark bu.
Hı.
Sen kadercisin, ben de gerçekçiyim.
Öyle mi?
Hı hı. Öyle.
O zaman Aydos'un sorup da cevabını alamadığı sorunun cevabını bana söylemek ister misin?
Hangi cevap? Yani neyi kastediyorsun?
Şu anda sevgilinin olup olmadığının cevabını. Hani beş yüz küsür sevgilin olmuş ya.
Bir sevgilim yok. Ayrıca sayı yanlış.
Pardon. O zaman dört yüz küsür mü?
Yok, daha fazla.
Oha. Yani senin bu kadar sevgilin oldu ve şu anda hiç kimse yok. Öyle mi? Sen bana bir baksana. Sence ben buna inanır mıyım? Hı?
Sevgilim yok.
Hoşlandığın da yok yani.
Mm-mm.
Bence var. Ama sen bunu kabul etmek istemiyorsun.
Ben kendimle barışık bir insanım. O yüzden öyle dertlerim yok.
Yani birinden etkilendiğinde bunu ona direkt söyleyebilirsin, öyle mi?
Evet, söyleyebiliyorum.
Peki son zamanlarda birine kapılmamak için kendini tuttuğun oldu mu?
Oldu. Ben birisine kapıldığımdan değil.
Hı.
Hı. Hani ahtapot çocuk vardı ya, neydi adı?
Emre? Ha, Eren.
Eren. Aynen. Hani yanımıza gelmişti ya, burası bayağı baydı diye.
Hı hı.
Mesela o zaman kendimi tutmak zorunda kalmıştım. Yoksa yumruk atacaktım çocuğa.
Ha yok. Ben onu sormadım.
Neyi sordun?
Hani biriyle konuşurken onun dudaklarına bakarsın ya. Hatta o an ne söylediğinin bir önemi yoktur.
Hı hı.
Sadece ikiniz varsınızdır o an.
Hı. Evet.
Öyle biri de mi olmadı hiç? Sen şu anda sarhoş falan değilsin değil mi? Çünkü yarın sabah bana ben hatırlamıyordum sarhoştum falan deme de.
Hı. Sarhoş gibi miyim?
Değil mi? Sarhoş musun?
Hı. Ne hissettiğimi ve ne düşündüğümü gayet farkındayım. Ve olmadı.
Bravo. Tebrikler. Son zamanlarda hislerinden bu kadar emin olan birini tanımadım.
Sen bozuldun mu? Ha?
Ben mi?
Hı hı.
Yo.
Bir cevap bekliyorsun ama istediğin cevabı alamadın gibi. Üzülmedin değil mi?
Yok, üzülmedim. Ama birazdan odama gidip ağlayacağım. Yani saçmalama, ben niye üzüleyim ki?
Neyse. İkimizi ateşe atamam.
Ateşe atmak mı?
Evet.
Bence sen biraz fazla ciddiye alıyorsun. Yani senin gibi biri için bir öpücük bu kadar önemli mi ya? Ha, ama sen daha fazlasını diyorsan işte o olmaz.
Neden?
Çünkü sende o cesaret yok. O yüzden iyi geceler.
Öyle mi diyorsun?
Bilmem.